Aha. Aha. Aha işte. Vur! Bak nasıl patlattım. Doğan!
Ne yapıyorsun ya?
Bak. Oğlum arabayı punch ettim. Çok iyiydi. Gel. Ha, çok iyi. Bir şeyler öğren oğlum. Sen ne oynuyorsun Doğan? Ne yapıyorsun? Bana bak.
Hı?
Arabalı bir şeyler ayarlayayım. Yanlayabilir misin? Doğru söyle. Yanlar mısın? <laughs> Şaka yaptım. Var mısın? Gel. Ayarlayayım bir şeyler.
Ayarla.
Var mısın?
Sonuna kadar var.
Gel.
Ne ayarlayacaksın?
Patlarsın. Dikkat et.
Ne ayarlayacaksın?
Üzerim. Gel. Gel bitireyim seni bugün gel. Alo. Kanka geçen demiştim ya Doğan'a bir ara sürpriz yaparız diye. Onu ayarlasana.
Vay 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 vay. Bu ne Ümit Erdim ya?
Nasıl?
Nasıl abilerin var senin ya?
Ya herhalde oğlum. Ben neyim ki? Abilerim de böyle işte, anladın mı? Oradan kaliteyi ölç biraz Doğan. Anla beni artık, tanı.
Güzel organizasyon. Güzel organizasyon kanka.
Tık tık.
Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum.
Ortam süper. Kapalısı açığı. Her yeri çok güzel. Arabalarımız müthiş. Potenza sportlarımız takılı. Yani bu ne demek biliyor musun? Şuradan hani sport kelimesi geçiyor içine, oradan uyan. Biraz böyle cayır cayır bir gün olacak. Senin için bayağı bir şey planladım. Ve tabii ki gerçekten ama gerçekten paintball oynayacağız.
Kafam karıştı benim. Topluca bir kuralları bir anlatsana tamamen ona göre. Sonra oyunun sonunda yok şu kuralı şöyle oldu böyle oldu olmasın abi. Anlat.
Kafa karışıklığı sevmem. Kurallar. 1. Parkurda hız sınırı bulunmamaktadır.
Güzel, en sevdiğimiz.
2. Parkurda 2 tur atılacaktır.
Tamam.
3. İsteyen istediği strateji ve planı yapabilir.
Güzel.
4. Her keskin nişancıya 50 kapsül verilecektir.
Yeter.
5. Lastiğe isabet ettirebilirlerse 2 puan kazanacaklar.
Ettirtiriz.
6. Keskin nişancılar yer değiştirirken asla aracın önünden geçmeyecekler.
Tamam.
7. İyi olan kazansın.
Beni diyor. Benden bahsediyor.
8. Var mısın?
Sonuna kadar.
Ve tabii ki aynı zamanda takipçimiz olan keskin nişancı paintballcu arkadaşlarımız.
Vay vay vay. Bana mı çiçekler abi? Evet. Çok teşekkür ederim.
Nasıl? Romantik serseri?
Kardeşim müthişsin ya.
Çok iyi değil mi?
Vallahi müthişsin ya. Ne yapıyoruz Ümit Erdim?
Abi ekip ortak, tamam mı? Yani ben çıktığımda beni vuracaklar, sen çıktığında seni vuracaklar. İkimize de çalışacaklar. Ama taktikleri biz vereceğiz. Onları nereye yerleştireceğine biz karar vereceğiz. Ekip bizi tanıyor. Yani orada artık duygusal, yani kimi daha iyi vuracaklarına biraz da kendi karar verecek. Ona bir şey diyemem tabii. Hangimiz başlayacağız?
Hangimiz başlayacağız?
Ne yapalım yazı tura?
Almamışım daha.
Ha?
Almamışım daha.
<laughs> Para deyince hemen yok.
Yok yok abi yok.
Abi bir saniye tutsana be. Kardeşim ağzındakinin işin yoksa 2 dakika alabilir miyim?
Ver bakayım. Buyur abi.
Çok teşekkür ederim.
Doğan abi.
Yapıyor muyuz?
Gel abi. Yap abi. Hah.
Doğan Ümit diye yapayım. En son kalan başlasın.
Mesela Ümit kaldı en son, ben başlıyorum.
Evet.
Tamam. Okey.
Başlıyorum. Doğan, Ümit.
Eline yakışmıyor ki herif.
Doğan, Ümit. Ümit Doğan. 2 tane çıktı.
Tamam.
Ha.
Zorlanıyorsan Doğan Şahin de.
Ümit, Doğan. Of.
Ümit.
Ümit, Doğan.
Ve böylelikle şu an tabii Doğan'ın başlaması neye yarar?
Ben başlıyorum.
Hepimizin eli ısınır.
Bu kötü oldu ya.
Ne bileyim taktikleri belirleriz. Anlarsın ya. Hazırız şu an.
Arkadaşlar öyle anlaşma falan yok ha. Gözünüzü seveyim.
Abi şey yapalım abi. İlk biraz motive olsun kanka.
Ortak abi takımlar. Barış kazansın.
Tabii tabii dostluk kazansın. Hadi bakalım Doğan abi. Git ısıt arabayı abim. Biz taktik konuşacağız biraz.
Tamam. Kanka şunu yerine koyayım.
Ben son arkadaşlara son direktifleri vereceğim. Sen şey yap, arabayı ısıt, geliyoruz ya. Güzel karizma çık biraz. Tom Cruise gibi çık ya. Operasyonumuzun adı Çiçeği Burnunda. Ben buradan ortadan, yukarıdan sizi telsizle komuta edeceğim, tamam mı? Gözlerinizi dört açın bakın. Şöyle dizdik ya mesela. 5 burada, 6 burada, tamam mı? Doğan çok güzel araba kullanır, çok iyi yanlar, çok da hızlıdır. Biraz da hırs yapacak. O yüzden muhtemelen hata yapmayacak. Biz ne yapacağız? Onu hataya zorlayacağız. Herkes ne yapacağını bilirse 10 numara 5 yıldız operasyon olur. Çatır çatır öyle sağa sola sıkmak bilmem ne atayım tutar nasıl olsa yok. 50 tane kapsülümüz var, unutmayın. İdareli kullanın. Hedefi belirleyin. Hatırla. O keskin nişancıyı hatırla bak. Bak gördün mü bak, nefes alırken silah oynadı. İstemiyorum, bunu istemiyorum. Nokta atışı. Seni mesela şöyle yapacağız. Diyeceksin ki ben sadece lastiğe çalışacağım, anladın mı? Senin hedefin belli. Sen lastikçisin, anladın mı? Sen lastiğe sık, tak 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 nokta. Jantı daha dönerken yakalamanı istiyorum. Sen mesela A sütunu, kapı, çat, koy. Direkt hedefe odaklan, anladın mı? Konsantrasyon. Az nefes, çok ateş. Az nefes, çok ateş. Tamam, kendinize gelin artık. Herkes ayakta uyuyor. Uyuma! Hey!
Klasik Ümit işte. Yarım saat önce duyduğu bir şeyle ilgili bir anda eksper olabiliyor yani. O seviyeye geldiğini zannediyor. Yapsın abi, istediği kadar taktik yapsın. Zaten birinci belli, ikinci kim o önemli. Yapsın yapsın. Sadece ilk çıkmam kötü oldu ama onun haricinde taktik maktik yok. Bam bam bam.
Tamam arkadaşlar, tamam mı? Lütfen konsantrasyon. Gene de Doğan benim canım. Çok kıyamam. Yani tabii ki dostluk kazansın ama yine de bir ayar çekerseniz sevinirim. Tamam hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Doğan Kabak'ı hangi renge boyuyoruz?
Rengarenk istiyorum. Acımayın. Arkadaşlar Çiçeği Burnunda operasyonuna tekrar hoş geldiniz. Zeminde çok fazla bozuk olan yerler var. Doğan bir de zaten nazik adamdır. Kibar adamdır. Arabayı da üzmeyeyim diye oralarda yavaşlar. Biz oralarda patır kütür onu avlamamız lazım. Ben yerimi biliyorum. Siz tek olanların yanına gidiyorsunuz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Ümit'le bir telsiz bağlantımız var. Yok değil. Ümit Bey, ben hazırım. Sen hazır mısın?
Çiçeği burnunda operasyonu başlıyor Doğan. Artık sen düşün.
Evet, hazırız.
Gel bakalım Doğan Kabak.
Şaşırttım, şaşırttım, şaşırttım. Ya vurdular, ses geldi çat çat çat. Oo.
Geliyor hadi.
Allah'tan iyi yol tutuyor.
Nokta atışı koyuyorlar.
Ha, bayağı vuruyorlar.
Gel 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 gel.
Of, camdan vurdu biri. Bayağı vuruyor, of. Tam gözümün önüne geldi bir tane ya. <laughs> Hep vurulacak mıyız ya? Biraz da eğlenelim. Of. Of of. Ne oluyor bu kadar ya? Tabii biraz çukurlar da var. Onlardan da kaçıyoruz arkadaşlar. Bu yoktu demin burada. Şunu bir manuele alayım.
Ha mermim bitti ya. 50 tane birden harcadık mı ya? Havası mı bitti oğlum bunun?
Yavaş arkadaşlar. Tamam tamam. Hadi vurmayın, vurmayın, vurmayın. Bu ne? Her yer rengarenk oldu. Korktuğum kadar değil ya. İnanılmaz bir şey ya. Buralara bak. Kapsüller burada duruyor.
İnanılmaz bir şey ya. Zaten yanlarken ederken arabayla çok fazla eğleniyorsun. Artı bir de paintballcu arkadaşlardan kaçıyorsun. O yüzden müthiş bir şey yani. Nefes nefese kaldım. Bence çok vurulmadı benim araba. Evet arkadaşlar, demin insafsızca sıkıyordunuz bana. Ama artık kardeşiz. Aynı takımdayız. Bütün bildiklerinizi unutun abi. Paintball'la ilgili. Ümit'in o verdiği taktikleri de unutun. Duydum dışarıdan bağırıyor, çağırıyor, bir şeyler yapıyor falan. Biz sessiz, sakince mantığımızı kullanacağız. Yüreğimizi koyacağız, bitireceğiz işi. Hepiniz beni seviyorsunuz diye ümit ediyorum. Değil mi? Şimdi taktiğimize geçelim. Bir kere Ümit'in taktik hataları vardı. Kesinlikle vardı abi. Biz daha çok, hedefimiz büyük. O yüzden daha çok biz arabanın yavaşladığı yerlere odaklanacağız. Daha çok dönüşlere odaklanacağız. Biraz dönüşlerde yoğunluk yapacağız abi. Yine aralara da sizlerden bir iki tane koyacağız. Ama ağırlıklı dönüşlerde olacağız. Şu.
Tek bir nokta.
Buyur.
Ümit Erdim'i mahvedeceğim. Buradayım.
Beni oraya koy diyorsun. Beni oraya koy diyorsun.
Bana bırak, gerisini bana bırak.
Takımımıza bir isim bulalım hemen. Başlayalım. Taktiği anladık değil mi abi? Sıkıntı yok. Arabanın yavaşladığı yerlerde, dönüşlerde özellikle orada 50 kapsülümüz var. Bu 50'nin 45'ini isabet ettirelim. Ben size güveniyorum abi. Bu bakışlardan. He? Takıma isim buluyorum. Bam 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 diyelim. Hazır mıyız? Evet. Hazırız. Alacağız mı? Alacağız. 1, 2, 3. Oo.
İtiraf ediyorum, Doğan benden komik ha. Bir şeye inanıyor kendi kafasında. Esiyor, gürlüyor. Ya bu şeker kırma oyunu oynuyordu az önce. Sonra çok kötü patlıyor, üzülüyorum hani. Saygım sonsuz, sevgim sonsuz ama zor yani böyle Doğan Kabak. Komiksin ya. Mizahı bıraksam mı acaba bak. Böyle mavi tikler falan bir hava. Ama bak bir şey diyeceğim. Kaybedersem şunu yaparım. Nerede lan? Hah. Bak takibi bıraktım. <laughs> Söylemeyin, aramızda kalsın.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Hazırız. Buyurun. Hadi kral. Eyvallah. Beni mahcup etmeyin, gözünüzü seveyim. <laughs> Evet arkadaşlar, iyi bir strateji yaptığımı düşünüyorum. Beklemediği yerlere de adamları koydum. Arkadaşlara da güveniyorum. Bakalım ne olacak. Ümit çünkü böyle şeylerde garip garip stratejiler yapar, ona eminim. O yüzden kazanacağımı düşünüyorum. Düşünmüyorum hatta, inanıyorum. Hadi başlasın bakalım. Doğan! Lan ESP'm yarım mı kapalı benim?
Çok zevkliymiş.
Geldi. Çok iyi vurdun be. Vur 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 vur.
Aa beyler. İşte adamlar gidiyor. Beyler görüşürüz. Kalp. Kalp.
Nasıl yapılıyordu? Bir kalp yapın da öyle gidin bari.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Arayacağım ben. Kaça kadar sayabiliyorsun sen?
Erkan, ben bayağı 140'la falan geçiyordum en son. Beni yakalama vurma imkanları yok.
Bir şey diyeceğim kanka. Şimdi arabanın bu tarafını görüyorsunuz tabii arkadaşlar ama bu tarafını görmeyin derim.
Evet. Tamam. Görünecek bir şey yok.
Sayalım abi. Buyur.
5 tane falan vardı.
Buyur abi. Kaça kadar sayıyorsun?
Gel abi. Gel abi gel.
Geç.
Gel.
Lastikleri unutma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 15, 16, 17, 18, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 55, 56, 57, 58, 59.
Sabaha kadar sayarsın.
Neyi saymadım ya? 100. Çok oldu ya. 108, 109, 112, 113, 114, 115. Bunu saydım mı ya? Şu son kaldı.
Ya o benden olsun. Gel 115 gel. Gel ya. Son 115'i bırakıyorum gel.
Abi 115 çok ya.
Gel.
Bir daha mı saysak?
Çok güzel sayıyorsun. Benimkini de saysana.
Abi yoruldum ya.
115 mi? Say abi.
1, 2, 3, 29, 30, 31, 38. Kaput bitti.
Bak lastiklerim tertemiz.
61, 62, 63, 64, 87, 88.
Bir benim üstüme falan da bak, belki benden de bir şeyler çıkar.
Bitti mi? 89, 93, 94, 94.
Hadi senin için 95 olsun ya kanka.
115'e 94 mü?
Evet.
Bir daha sayalım.
Geçmiş olsun bir tanem. Hiçbir şey saymaya gerek yok bence.
İstiyorsan şey yapalım. Arabaların böyle önden arkada fotoğrafları falan koyalım, arkadaşlar saysın.
Bir şey diyeceğim. Bak 95 100 yok yok 94 115, o lastiklere 2 puan vermeseydim sen kazanamazdın. Gene benim sayemde kazandın. Bunu buradan bağla.
Ya buradan nasıl bir çamur yapıyorsun?
95 üstteki küçük yeşili saymadım 95. Önce mi saydım mı ben ya?
Oğlum 90 saydın tabii.
Saymadım oğlum.
Saydın. Gene hadi say, ön camı da say. Bak bir şey diyeceğim, bu sabaha kadar böyle gider gerçekten. Biz bence veda edelim artık, kapatalım videoyu.
Arkadaşlar gitti mi?
Gitti. <laughs> Onlardan da bir şey çıkmaz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün bize Bridgestone Potenza Sportlar eşlik etti. Yol biraz tozluydu evet, ama yol tutuş performansı açısından bizi çok rahat ettirdi. Dönüşlerde falan özellikle. Evet biraz yanladık ama kontrollü yanladık. Ben daha güzel yanladım galiba. Ha? O da yorumlara mı? Yorumlara mı?
Yorumlara.
Ha?
Yorumlara. Gerçekten arkadaşlar yorumlara. Rica ediyorum yorumlara ya.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İddialarımız devam edecek diye düşünüyorum Ümit Bey'le.
Bir şey diyeceğim. Ben hep şişmandım ya. Hep romantik rolleri özeniyordum, vermiyorlardı. Şu demir yolunu yakalamışken şöyle bir çıkalım mı şuradan etkileyici?
Ve gel eski şişman gel.
Ha?
Gel.
Ha, olur mu?
Gel.
Sağ ol, sağ ol.
Gel. Arkadaşlar görüşürüz. Güzel olmuş ha abi.
Niye taş bunlar hep?
Ya abi tren yolları bak çok güzel ama şu zemin işinde biraz sıkıntı var ya. Bak hep engebeli görüyor musun?
Ama hep taş.
Evet.
Neden ya? Bir şey mi var acaba?
Bak, hızlı tren yapalım mı? Ha?
Tren mi yapalım?
Hızlı tren.
<laughs> Hızlı tren.
Bak mesela.
Hızlı tren.
Ha? Ha? Hızlı.
Ha, bak no, yük treni.
Ha? Bak normal.
Bu yük treni bak.
Bu buharlı bak. Tren taklidi yapabilir misin? Yok yapma yapma. Oo.
Kornanın biri bozulmuş.
Aynen hava kaçırıyor.
Aynen.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Bir daha sayalım mı arabaları ya?
Yok abi.